Gamze, biliyorsun geçen hafta Nature'da hepimizi çok fazla şaşırtan bir araştırma yayınlandı.
Kesinlikle.
Peki bu çılgın makale en basit haliyle ne diyor?
Farelerde yapılan bu çalışmada gebelik döneminde anne farede demir eksikliği oluşturulduğunda genetik olarak erkek olan bazı yavruların testis yerine dişilerdeki gibi yumurtalık geliştirildiği gösterilmiş Serkan.
İnanılmaz. Yani çünkü bu sonuçlar cinsiyet oluşumuyla ilgili klasik bilgilerimizin dışında önemli bir ihtimalden bahsediyor. Dilersen bunu anlamak için öncelikle cinsiyetin genetik olarak nasıl oluştuğunu hatırlayalım. Şimdi biyolojide ne öğrendik? Kadınlar X X, erkekler X Y. Söz konusu bebek olduğunda anneden her koşulda X gelir. Babadan da X gelirse doğacak yavru kız, Y gelirse erkek olur.
Evet, aynen böyle. Ama bu araştırmaya göre babadan Y kromozomu gelse dahi yavru her zaman erkek olarak doğmayabilir.
Ya gerçekten şaka gibi. Ya şu olayı bize tam olarak bir anlatsana.
Şimdi embriyolojik gelişimin ne kadar karışık bir süreç olduğunu biliyorsun. Ama en özet haliyle ifade edersem Y kromozomunda özel bir bölge var. Adı üstünde zaten cinsiyeti belirleyen bölge. S R Y dediğimiz bu gen bölgesi testislerin ve buna bağlı erkeğe özgü karakterlerin gelişmesi için elzem ve bir takım epigenetik regülasyonlarla aktifleşiyor. Şimdi bu bilgi bir kenarda dursun. Gelelim demire. Demir iki iyonunun oksijen taşıyıcı ana görevi yanında hücre içi bazı enzimatik reaksiyonlarda önemli rol oynayan bir kofaktör olduğunu biliyoruz. Bu araştırmada da deneysel olarak farelerin demir alımı engellendiğinde işte bu S R Y bölgesinin aktivasyonunun bozulduğu görülmüş. Bunun sonucunda da erkek embriyoların bir kısmında cinsiyete özgü gelişim sekteye uğramış. Şimdi sayılarla konuşursak Serkan, yeni doğmuş yetmiş iki erkek farenin dört tanesinde testisler yerine doğrudan yumurtalıklar gelişmiş. Bir tane yavruda ise bir tarafta yumurtalık, bir tarafta testis gelişmiş. Hücre kültüründe yapılan ekstra deneysel çalışmalarda da bu oranın daha da arttığı gözlenmiş.
Yani diyorsun ki beş erkek yavru genetik olarak tümüyle X Y olmasına rağmen testis yerine yumurta geliştirmiş.
Aynen öyle.
Üstelik bu etkinin nedeni tümüyle çevresel.
Bence araştırmanın en kritik bulgusu bu Serkan. Memeli canlılarda genetik olarak geliştiğini düşündüğümüz cinsiyet kavramının çevreden de etkilenebileceği ihtimalini görüyoruz.
Tabii bu araştırmanın farelerde yapıldığını özellikle vurgulayalım. İnsanda benzer bir durumun nasıl sonuçlar ortaya çıkaracağını görmek için tabii ki daha fazla araştırma ihtiyaç var.
Kesinlikle bu çalışmalar sadece farelerde ve hücre kültüründe gösterilmiş. Peki biz buradan nasıl bir mesaj çıkaralım? Genetik, yani D N A kodlarımız çok önemli Serkan. Ama çevre etkisi ya da deneyimlerimiz sonucunda genlerimizi nasıl ifade ettiğimiz, yani epigenetik de inanılmaz kritik.
Ah epigenetik. Anlaşılması çok zor ama sihir gibi bir konu. Belki bir videoda da epigenetik meselesini ele alırız.